Ee Kemal Beyciğim, siyasete atılıyormuşsunuz gari.
Ee kısmetse millete hizmet etmeye talibim.
Çok güzel, çok güzel. Ama çok dikkatli olmanız lazım. Yanlış yapmayın sakın. Siyaset olayı bıçak sırtı bir olaydır. Aristo ne demiş?
Ne demiş?
Yazın gideyim hurmalar, kışın bir tarafını dırmalar demiş.
Bunu Aristo mu söylemiş?
Ha, düz mantık işte ya. Aristo'dan başka ne bekleni?
Her neyse. <laughs> Yani Gülfidan Hanım, şimdi bugün bir seçim olsa oyunuzu bana verirsiniz değil mi?
Veririm, veririm, sev sev veririm ama bir şartım var.
Ne şart?
Şu bizim patron Osman Bey var ya, keltoş mu değil mi öğreniverirsen oyumu seni veririm. Biliyorsun ya, ben kel erkeklerden haz etmiyorum.
Ama sen şimdi öyle zor bir şey söylüyorsun ki adam şapkasını kafasından çıkarmıyor. Ben nasıl anlayacağım onun kafasında saç var mı yok mu?
Sen onu hamama giren değilsin.
Ne?
Hamama, hamama. Orada güzel bir kestirelim değilsin. Hamamda şapkayla duracak değil canım bu adam.
Hamama gidelim diyeceğim.
Ha.
Vallahi ona söz veremem.
Eh, o zaman ben de oyumu sana vereceğim söz vermem. Başka birisine verebilirim galiba, belli olmaz.
Ay yapma Gülfidan Hanım. Bir dakika. Sizin kütük Muğla'da değil mi?
Ha.
Evet.
E, Muğla'da, Muğla'da ama evlendim işte, ondan öyle kötüyüm gaydı oldu. Sen bunun keltoş olup olmadığını öğren. Nereye istersen ben senin kütüğümü oraya aldıracağım.
Nereye istersem oraya alacağım.
Aldıracağım, aldıracağım. Söz, oyum senin.
İş başa düştü o zaman.